Kafiyeli bir şeyler biliyor musun?
Aa, bir zamanlar Kentucky'de bir adam varmış.
Olmadı.
Sırf size inat ne yapacaksınız bakalım? <laughs> Ne yapacaksınız şimdi bize?
Biz olmadan elindeki o sopa hiçbir işe yaramaz.
Öyle mi? On eksi altı nedir?
On eksi altı mı?
Geliyor.
Kafatasınızdan beyinlerinizi çıkarır, tuz ekler ve ailenizi bölersem geriye ne kalır?
Senin popiş.
Kaybedenin kaderi için kararınız nedir?
Eyvahlar olsun.
Yok olsun.
Mabel.
Özür dilerim.
Evet, bu oda korkutucu biraz.
Dipper'ın internet geçmişi kadar korkutucu olamaz değil mi lan?
Daha yükseğe çıkmalıyız.
Evet, özellikle sen çünkü daha kısasın. Susan'ın senden hoşlanmasını sağlayacağız. Çünkü hiçbir şey şeyden güçlü değildir.
Aşktan mı?
Mabel'dan.